Vlad and Niki.
Hadi bir su balonu yarışması yapalım. Şimdi renk seçme zamanı.
Ben ilkim. Sarıyı aldım.
Vay!
Sarı.
Rengi seç.
Vay, ben mavi.
Sıra bende. Vay, kırmızı.
Bu rengi çok seviyorum. Alice, senin sıran.
Yeşil.
Her oyuncunun puanı var.
Puanlar mı?
Puanlar mı?
Hı?
Ve bunları zorlukları geçerek kazanabilirsin. Yani çocuklar hazır mısınız?
Kız gücü, bunu kazanacağız.
Kız gücü, bunu kazanacağız. Erkek gücü.
Aa, neyse, hadi gidelim.
Bu 1000 tane su balonu. Alice için yeşil balonlar.
Teşekkür ederim.
Chris için sarı balonlar.
Yay, teşekkür ederim amca.
Mike için mavi balonlar.
Vay.
Nikola için kırmızı balonlar.
Vay, teşekkür ederim.
Bir tane aldım.
Şimdi su.
Vay.
Harika. O kadar çok balon var.
<laughs> İyi.
Oh, ne eğlenceli.
Hey çocuklar, hadi balonları patlatalım.
Vay.
Evet.
Çocuklar durun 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 çocuklar. Atıştırmalık zamanı. Kim aç? Hadi gidelim.
Atıştırmalığı renginle seç. Hadi bakalım.
Ben bunu seçmek istiyorum. Yeşil bir elma aldım. Gömleğimle uyumlu. Çok sağlıklı.
Sıradaki mavi olacak.
Evet.
Buraya gel, balonu seç.
Bu. Vay, bu bir patlıcan.
Isır, ısır, ısır, ısır.
Isır, ısır, ısır, ısır.
Bunu sevmiyorum.
Sıradaki Chris olacak.
Bence bu. Vay, bu bir limon. Sağlıklı ama ekşi.
Nicole.
Vay, ne olacak acaba? Sanırım buldum. Ah vay, bu bir çilek.
Şimdi ciddi eğlence zamanı. Su kaydırağı yarışması zamanı. Kaydırağa binip mümkün olduğunca çok balonu patlatmalısın. Her balon için 10 puan alıyorsun.
Chris, Chris, Chris.
Alice, Mike, şimdi sizin sıranız. Çocuklar, puanları sayma zamanı.
Vay, o kadar çok puan.
O çok iyi iş çıkardınız çocuklar. Beşlik, beşlik. Şimdi sıradaki zorluk zamanı. Hadi gidelim. Bu zorlukta bir dakikada renginize ait mümkün olduğunca çok topu bu şişelere sıkıştırmalısınız. Kazanan su seviyesi daha yükseğe çıkan olacak.
Çok kolay.
Hayır, hayır çocuklar. Bu zorluğu gözlerinizi kapatarak yapmalısınız. 3, 2, 1. Oyunu durdurun. Şimdi final turu zamanı. Hazır mısınız? Bitiş çizgisine ulaşmalısınız. Her adada puan kazanarak daha fazla puan kazanan kazanır. Hadi yapalım. İlk oyuncu Chris.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi, hadi, hadi.
10 puan aldın.
Evet, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Aa.
Hadi hadi.
Chris, bunu yapabilirsin. Evet.
50 puan, beşlik, harika iş.
Nicole, Nicole, Nicole.
Nicole, Nicole, Nicole.
Evet.
Evet.
Hadi hadi Nicole. Evet. 50 puan.
Evet.
Harika iş. Mike, hazır mısın?
Evet.
Hadi hadi hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi, hadi. 50 alacaksın. 50.
Mike koş koş. 50 puan.
Evet.
Harika iş. Hazır mısın?
Evet.
Başla.
Hadi Alice.
Bir tane daha. Alice. Evet, aa, evet.
50 puan. Harika iş.
Gerçekten çok güzel bir yarışmaydı. Güzel bir gündü.
Arkadaşlık her zaman kazanır.
Havuzda oynamayı seviyorum.
Hadi yapalım. Yay!
Yay!
Çok eğlenceli.
İşte bu çok eğlenceli.
Evet, evet. Ha?
Ha? Ne oldu?
Ah, bu benim hayal gücüm. Yaşasın.
Yaşasın!
Hey çocuklar, burgerimi yiyorum.
Üzgünüz. Ha ha ha. La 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 la.
Ha? Sandviçim nerede? Aa, köpek balığı! Aa, hayır, hayır, hadi, hayır. Aa, hayır.
Aa!
<laughs>
Ha ha.
Gerçek bir köpek balığı değil.
Şakacı. Mola vermelisin. Hadi gidelim.
Aa! Hadi.
Sadece izle. Orada ne yapıyorsun? Sadece bacaklarımı uzatıyorum. Tamam tamam. İşim bitince tekrar otur. Tamam. <laughs> Tamam, hadi oynayalım.
Yay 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 yay. Yay yay yay. Oo!
Hayır, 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 hayır.
Oo, hayır.
Yardım et. Aa!
Aa! Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ha?
<laughs> Amca. Sen olduğunu biliyorum. Oh hayır. Köpek balığının kontrolü olmadan bu köpek balığı sadece bir köpek balığı. Oyuncak köpek balığı. Elbette ama yine de bir köpek balığı.
Aa! Aa! Uu! Aa! Ne yapacağız?
Havuzda köpek balığı var. Oh, ne yapacağımı biliyorum. Bir sorunumuz var. Havuzda köpek balığı var. Hı? Yoldayım. Endişelenmeyin. Bir planım var. Aa, evet. Mükemmel.
Vay canına.
Nasıl alacaksın?
Evet, bir ısırık alması gerek. Oo!
Aa!
Evet. Ben mi?
Burgerine ihtiyacımız var.
Oh, hayır.
Teşekkür ederim.
Evet, hazırım. Onu yakalamalıyız. Vay canına, çok... Yardıma ihtiyacımız var.
Evet.
Oh, hayır. İşe yaramadı.
Evet.
Çocuklar, başka bir planım var. Siz benimle gelin.
Nereye gidiyorlar?
<laughs> Mükemmel. Gerçekten mi? Evet. Hadi gidelim. Burada dur. Hazır mısın? Niçin hazır? Şimdi ikimiz de plan B'yiz. Köpek balığı! Köpek balığı!
No, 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 no!
Hayır, bir köpek balığına mı benziyorum? Şimdi sonuçta plan C. Bir köpek balığıyla mı güreşiyor?
Bir köpek balığıyla mı güreşiyor?
Aa! Hayır!
Evet.
Evet.
Hadi partiye gidelim. Evet.